Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkan Vekili, Hırdavat Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Tecdelioğlu ve HISİAD Yönetim Kurulu'ndaki heyet, Perşembe ilçesini ziyaret ederek Belediye Başkanı Cihat Albayrak'la istişarelerde bulundu. Hırdavat Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Tecdelioğlu, fındığın ihracatı olan katkısına dikkat çekti.
Karadeniz'in incisi, Türkiye'nin de çok önemli bir lokasyonu. Ordu deyince aklımıza fındık geliyor. Fındığın ekonomiye olan katkısı, ülkemize ve ihracata olan katkısı yadsınamaz. iki milyar dolara yakın bir yaratmış olduğu direkt ve endirekt olarak da çikolata ve diğer sektörlerde kullanımla da çok ciddi büyük bir katkısı var. Katma değerli bir e, tarım ürünü. Bu ürünü daha büyümesi, daha çoğalması için önemsenmesi gerekiyor.
Fındık zararlısı kahverengi kokarcaya da ayrı parantez açan Tecdelioğlu, Tarım ve Orman Bakanlığı'na seslenerek olağanüstü hal ilan edilmesi gerektiğini vurguladı.
İşte kokarcanın son üç yıldır yaratmış olduğu maalesef bir randıman düşüklüğünü köylülerde, buradaki halklarda dinledik. Ee, biz tabii İhracatçılar Birliği, HISİAD, e, metal sektöründen e, burada ziyaretimiz bulunmakta ama tabii coğrafi etkileri de hep birlikte görüyoruz. Bu konuyla ilgili Tarım Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın, Sanayi Bakanlığı'nın kümülatif bir e, sinerji halinde bu konuda bir burada e, olağanüstü hal veya bir yardım veya bir kokarcadan kurtulma adı altında bir e, politika başlatması gerekiyor. Bu konuyla ilgili biz de Türkiye İhracatçılar Birliği olarak gerekli girişimlerde bulunacağız. Çünkü ihracatımızı olumsuz etkiliyor. Bu olumsuz etki biz İhracatçılar Birliği olarak da e, olumsuz etkileniyoruz. Bunda duyarsız olmamız mümkün değil. Bugün fındık, yarın Çarşamba Ovası'na yayıldığını duyduk. Çarşamba Ovası ve etraftaki e, yarın domatesimizi, fasulyemizi, sebzemizi e, etkileyecek. Böylesi bir e, değerimizi kaybetmememiz lazım. Bu toprakların bize verdiğini e, sonuna kadar e, en yüksek verimlilikle, randımanla almamız gerekiyor. Bu konuda herkesi duyarlılığa davet ediyorum. Ben de sorumlu olduğum kurum ve kuruluşlar açısından da bu duyarlılığı elimden geldiği kadar getireceğim.
Perşembe ilçesi Yasonburnu'nda ziyaretlerine devam eden Başkan Tecdelioğlu, sakin şehir Perşembe'yi değerlendirmeyi de es geçmedi.
Fatsa, Ünye, Perşembe, e, Ordu'nun merkezi gerçekten her biri kendi içinde bir yarış içinde. Yani turizmiyle, güzelliğiyle, sakin şehriyle Perşembe ilçesi dünya literatüründe sakin şehir statüsü almış bir ilçemiz. Bu gerçekten çok önemli. Bu sakinliği bozmamak lazım. Bu huzuru, bu e, mutluluğu bozmamamız lazım. Mutlu şehir e, Ordu, mutlu ilçe sakinliğiyle Perşembe, e, coğrafi olarak denizin getirdikleri, havanın, bu toprağın, coğrafyanın verdiklerine sahip çıkmamız lazım.
Perşembe Belediye Başkanı Cihat Albayrak ise ziyarette neler görüşüldüğünü anlattı.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkan Vekilimizi, Hırdavatçılar Derneğimizi ve derneğimizin e, çok kıymetli yatırımcılarını, iş dünyasını e, ilçemizde, e, Yasomunumuzda ağırlamış olduk. E, Sakin Şehir Perşembe'mizde ilerleyen süreçlerde e, yatırımlarla ilgili neler yapabiliriz? E, doğal güzelliklerini tanıtmaya çalıştık. E, tabii e, küresel ısınmadan dolayı e, Ege Akdeniz'deki e, bu yoğunluğun e, bilhassa Karadeniz'e doğru e, hızlı bir şekilde kaymasındaki e, bizlerin de yapacağı e, bu hazırlıkları konuştuk biraz da. E, tabii bölge e, bu sene ciddi turist olan bir bölge. E, İnşallah Büyükşehir Belediye'mizin e, rıhtımını uzatmasıyla beraber o kruvaziyer gemisinin e, merkeze gelmesinden sonra bölge turizm noktasında adından daha fazla söz ettirecek. E, İnşallah e, güzel bir ekip çalışmasıyla beraber e, Perşembe'miz biraz daha öne çıkmış olacak.